Merhaba, bu videoda sizlere Lava marka otuz altı çarpı kırk altı santimetre ebatlı emaye kaplamalı döküm mangal ızgarasını inceleyeceğim. İncelemeye başlamadan önce videomu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda özel desteklerinizi bekliyorum. Çünkü sizlerin destekleri olmadan Turuncu Tornet YouTube kanalımı büyütebileceğimi düşünmüyorum. Şimdi ürünü kutusundan çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Ürün bu şekilde büyükçe bir kutuyla geliyor. Kutusunun ebatları yaklaşık elli altı santimetreye otuz sekiz santimetre civarında büyükçe bir kutuyla geliyor ve sağlamca bir kutuyla geliyor. Kutuyu bu şekilde açtığımızda ürünün kendisi ve kullanım kılavuzu karşımıza çıkıyor. İçerisinde çeşitli uyarıların, talimatların, kullanım ve temizlik yönlendirmelerinin olduğu güzel bir kitapçık yer alıyor kutu içerisinde. Ürünü incelemeye geçmeden önce şimdi sizlere bu kitapçıkta yer alan bazı uyarıları okumak istiyorum. Bu bilgileri size sunmak istiyorum. Çünkü bu ürünü ne şekilde kullanacaksınız? Kullanımı ateş üzerinde ya da herhangi bir ısı kaynağı üzerinde nasıl kullanılacak? Bakımı nasıl yapılacak? Temizliği nasıl yapılacak gibi önemli hususları size ifade etmek istiyorum. Genel özelliklerine baktığımızda dünyanın en yüksek kaliteli döküm demiri kullanılarak üretilmiş, uluslararası standartlara uygun ferroteknik lisanslı bir emaye ürün. Zararlı hiçbir katkı maddesi içermez, yiyeceklerle etkileşime girmez, tüm ocak tiplerinde kullanılabilir, bulaşık makinesinde yıkanabilir, ocakta, fırında ya da doğrudan ateş üzerinde her türlü pişirme tekniğine uygundur. Döküm demir ile pişen etler, mangal, sebzeler köz tadında olur. Ürünün genel özellikleri bu şekilde ifade edilmiş. Ürünün kullanım şekline geldiğimizde ise ilk kez kullanmadan önce sıcak sabunlu suda yıkanması gerekiyor. Bütün ısı kaynaklarında kullanılabilir. Emaye yüzeyler kuru pişirme için uygun değildir. Burasına dikkat etmelisiniz. Sıvı, katı yağ veya tereyağı ile ısınmaya başlamadan önce taban tamamen kaplanmalıdır. Her türlü fırın sıcaklığında kullanılabilir. En iyi ve lezzetli sonuçları almak için orta ve düşük ısılar tercih edilmelidir. Ürünü boş bir şekilde ısıtmayınız ve susuz kaynatmayınız. Bu durum emaye yüzeyde kalıcı hasara neden olabilir. Metal gereçlerin karıştırma işleminde kullanılması yüzey üzerinde gümüş izli işaretler oluşmasına sebep olur. Bu durumda emaye kaplama zarar görebilir. Ürünün kullanım şekli kısmında bu şekilde uyarılar var. Ürünün temizliği kısmında ise yine bazı bilgiler verilmiş. Emayede ısı şoku hasarı oluşabileceği için sıcak bir şekilde soğuk suya sokmayın. Siyah emaye pişirme yüzeyleri zamanla metal yüzey küfü yani kahverengimsi bir film üretecektir. Bunları temizlemeye çalışmayın çünkü bunlar pişirme artırır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkanabilir. Ancak kullanım kılavuzunda şu şekilde bir bilgi de mevcut. Ürünü bulaşık makinesinde yıkadığımızda çeşitli deterjan ürünlerinden kaynaklanan lekeler ve renk atmaları olabilir. Bu tip hasarlar garanti kapsamı içerisinde değildir şeklinde bir uyarı da verilmiş. Ürünün kitapçığında yer alan bilgiler bu şekildeydi. Bu bilgiler olmadan bu ürünü sağlıklı bir şekilde kullanmak mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bu uyarılara harfiyen uyulması önem taşımaktadır. Çünkü ucuz bir malzeme değil. Yani çok aşırı pahalı bir malzeme de değil ama ucuz bir malzeme de değil. Sahip olduğumuz bir şeyi üreticisinin tavsiye ettiği bir şekilde kullanmak hangi ürün için olursa olsun uzun yıllar boyunca kullanabilmemizi sağlayacaktır. Genel olarak ürünün üstten görünümü bu şekilde. Şimdi size pişirme alanını göstermek istiyorum. Bakın kabaca zaten kendi ölçüleri de satış sitelerinde otuz altıya kırk beş santimetre olarak gösterilmiş ama metrenin ucunu şuraya koyduğumda şu en dış nokta yaklaşık otuz altı santimetre. Evet, şurası da yaklaşık olarak kırk beş santimetreye denk düşmekte. Oldukça sağlam bir yapıya sahip, oldukça ağır bir yapısı var. Şimdi şu şekilde size göstermek istiyorum. Bakın ayakları da bu şekilde kutuyu delip çıkmaması için sanırım bu şekilde süngerlerle geliyor ve ayağı bu şekilde. Aslında ayağı biraz daha kalın bir yapıda üretilebilirdi. Neden böyle yapılmış bilemiyorum. Yani ben olsam bu ayağı biraz genişletirdim. Geniş bir yüzey oluşturacak şekilde yapardım. Çünkü bunu toprak üzerine koyduğumuzda bir miktar toprağın içerisine, zeminin içerisine girecektir diye düşünüyorum ama yani bu şekilde üretilmiş. Oldukça ağır, sağlam bir yapıya sahip. Şurada yine bakın şu yüzeyler üzerinde oyuklar mevcut ve bu oyuklar şu hazneye doğru açılıyor. Sanırım burada bir yağ toplama bölgesi oluşturulmuş. Hani bu benim tahminim. Daha önce böyle bir ürün kullanmadığım için bu şekilde yorumluyorum. Bu ürünü kullanan birisi varsa ya da bu tarz ürünler hakkında uzman birisi varsa bizleri bilgilendirirse öğrenmiş oluruz, bilgi sahibi olmuş oluruz. Bir de ürünün bu şekilde size yüksekliğini ölçmek istiyordum. Onu da şu şekilde ölçelim. Evet, bu da yaklaşık olarak gördüğünüz gibi altı buçuk santimetre civarında bir kullanım yüksekliği sunuyor. Ben henüz bunu kullanmadım. Buna benzer bir üründe kullanmadım. Hani nasıl bir sonuç doğuracak bilmiyorum. Ama ürünün videonun başında özelliklerini sizlere sunduğum haliyle mevcut olan bilgilere baktığımızda güzel bir pişirme sağlayacağını düşünüyorum. Bunun dışında sizlere neler gösterebilirim? Yani kaplaması emaye dediğim gibi kaliteli ve lisanslı bir kaplama. Kanserojen madde içermediği benim satın aldığım sitede de yazılmış. Herhangi bir zararlı madde içermediği yazılmış ama tabii ki bu üreticisinin kendi beyanı.
Bunu bilmiyoruz. Ne şekilde fayda sağlayacak, ne şekilde kullanım sağlayacak. Şimdi size bir de bunu tartmak istiyorum. Size kütlesini ölçmek istiyorum. Bu şekilde elimde bir dijital tartı var. Şimdi ürünü tartacağım. Kamera açısının dışında tartacağım mecburen. Evet, ürünü tarttığımda yaklaşık olarak beş bin dört yüz yetmiş gram gibi bir kütlesi var. Bu ölçüm sonucuna bu süngerlerin de kütleleri dahil. Hadi bu hepsinin de kütlesi yetmiş gram olsa yaklaşık olarak beş bin dört yüz gram civarında bir kütleye sahip. Elbette ufak tefek elli yüz gram ölçüm hatası olacaktır ama bunun önemsiz olduğunu düşünüyorum. Yine de kabaca bir fikir verecektir. Bu arada akıllı saatimin mıknatıslı şarj aparatı elimde mevcut. Bunu bakın bu şekilde tutturduğumda hızlı bir şekilde yapışıyor. Çünkü bir döküm malzemeden söz ediyoruz. Yani döküm demirden üretilmiş ve dış yüzeyi emaye kaplamalı bir mangal ızgarası. Ürün genel olarak bu şekildeydi. Umarım bu ürünü almak isteyenlere ya da bilgi sahibi olmak isteyenlere faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka Turuncu Tornet videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.